Merhaba, Çanakkale'deyiz, Kanlı Sırt'tayız. Öncelikle bu video bir 360 videodur. Sağa sola telefonunuzu yukarı aşağı çevirerek ya da videonun üstüne parmağınızı basılı tutup sağa sola yukarı aşağı çevirerek ya da bilgisayardan izliyorsanız mouse'la görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı çevirerek her tarafı, bütün yönleri izleyebilirsiniz. Kanlı Sırt, 6 Ağustos 1915 günü saat 17.30'da sağınızda bulunan siperden çıkan Avustralyalı askerler kütüklerle takviye edilmiş Türk siperlerine doğru açık arazide 60 metre kadar hücuma geçtikleri saat geçtiler. Saat 18'de Türk siperleri ele geçirildi ancak muharebenin en kötü zamanı mütakip 5 gün içerisinde bu bölgede geçti. Saldırının amacı Conkbayırı ve Sulva Körfezi'nde 8 kilometre kuzeyde bulunan Türk İhtiyat Kuvvetleri'nin geri çekilmesini sağlamaktı. Saldırı 2200 Avustralyalı ve 4000 Türk askerinin kaybıyla sonuçlandı. Çok yüksek bir kayıp olduğu için sadece bu cephede Kanlı Sırt ismini vermişler. Lone Pine demişler. Gelibolu Harekatı diye burada da ufak bir bilgilendirme var. Bronze Dip Plot 1 demiş oraya. Şu tarafta bir şey var mı? Ona bir bakayım. Ondan sonra anıta doğru geçelim. Sembol taşların yanı sıra sanırım tüm isimleri yazmışlar. Their name lived for evermore. Government of the Newfoundland and Labrador.
Ortadaki yazıyla başlayalım. Ne diyor? To the glory of the God and in lasting memory of 3268 Australian soldiers who fought on the Gallipoli in 1995 and graves. Evet, şöyle yapalım. En baştan beri hepsini bir hızlıca geçeyim ben size. Australian Light Horse First Regiment, Third Regiment, ta Avustralya'dan kalkmışlar gelmişler İngilizlerin adına. Burada bizimle savaşmış bu arkadaşlar. Ve burada ölmüşler. Zor iş. Başkalarının savaşında ölüp gitmek. Ama tabii birçoğu da kendini aidiyet olarak Britanya'ya görüp de gelip ölmüş olabilir. Hilal Haçlı Savaşı olarak görüp gelmiş olabilir. Baksanıza sayfa sayfa bitmiyor. Ama daha önceki videolarda da söyledim yani. Nasıl büyük bir milletsek bizim burada birçok kanımızı dökmüş olanların bile böyle gelip burada anıt yapabiliyorlar ve anabiliyorlar. Ona da bizim rızamız olabiliyor.
Bakın ta o taraftan, oralardan çıkartma yapıp adım adım buralara kadar gelmişler. Buralardan da çok fazla ileriye zaten gidememişler. Bir süre burada devam eden çatışmalardan sonra da en sonunda çekilme kararı alıp gidiyorlar. Let's be forget. Dışarısı yanarken yapının içi güzelmiş. Ay canına, burada da. Burada da bak bir sürü varmış. Diyeceğim rütbesine göre mi ama hayır, rütbesiyle alakası yok. Erler de var burada. Sayfa devam ediyormuş. 74-76. O zaman burada da mı var? Yok. Sayfalar anıtın iki kenarında devam ettirmişler. Şuraya da bir tane sembol varmış orada. Şurada da varmış. Oo, gözden kaçmış. Daha burada sayfalar varmış. Bu kadar çok olduğuna göre muhtemelen o 2000 kaybın tamamının ismini yazmışlar buraya. Evet, 70 diyor. Oradan da devam ediyor.
Şöyle ta aşağıda koy gözüküyor. Kanlı Sırt. Avustralya askerlerinin yaptığı bir taarruzla hem onlardan hem bizden birçok kişinin savaş meydanında bizlerden şehit, onlardan öldüğü bir alan. Başka video ve başka mekanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.